Merhaba arkadaşlar, bahçeye geldim. Bahçedeyim bugün. Şöyle yeşil domates yemeğini yapmadan hiçbir sene kışa girmem. Şöyle birkaç tane yeşil domates alacağım. Güzelce pirinçli, kıymalı güzel bir yemeğini yapacağız arkadaşlar. Biraz meyhoşça çok güzel olur. Mutlaka yapın derim. Mutlaka deneyin. Pazarlarda olur. Bahçesi olmayanlar için yeşil domates yemeğimiz sıcak sıcak acılı. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şöyle yeşil domates toplamıştık bahçeden. Tekrar hoş geldiniz. Bir gün önce toplamıştık. Şimdi onların yemeğini yapacağım. Videonun ortasında da hoş geldin demiş oldum size. Şöyle bir parça kıymam var. Bir tane soğanı şöyle güzelce incecik üzerine doğrayacağım arkadaşlar. Soğanım kavrulurken domateslerimi doğrayacağım. O yüzden vakit almasın diye ayrı ayrı beklemek istemiyorum yemek yaparken başında. Sizi de fazla tutmak istemiyorum. Soğanımız kavrulurken biz de o arada domateslerimizi doğrayalım. Yeşil domatesten yemek yapmadan kışa girmem arkadaşlar. Çok güzel olur, lezzetli, böyle hafif meyhoş, acılı. Hemen tenceremi ocağıma alıyorum. Şöyle domateslerimi de tam yeşil domates. Bunu bir tanesi içine koyacağım. Şöyle iki tane de biberim var. Sert yeşil domateslerden, tam böyle turşuluk domateslerden yemeğimizi yapalım. Tabak almamışım yanıma. Evet, şöyle şu lekeli yerlerini alayım. Şöyle doğruyorum arkadaşlar. Evet, bir taraftan da soğanım kavruluyor. Biraz pirinç koyuyorum arkadaşlar buna ben, acılı, kıymalı. Böyle hafif de böyle domatesin meyhoşluğu oluyor. Böyle sanki limonu varmış gibi. Çok lezzetli oluyor yani, tavsiye ederim. Mutlaka yaparım ben senede bir iki defa. Bu akşam da bunu yiyeceğim. Kendime yapıyorum.
Evet, of. Ben soğanlarımı hep soğan diyorum, hep domateslerimi doğrayayım. Evet, şöyle 3 tane de kıl biberimi doğrayacağım. Şöyle ince doğramanıza gerek yok. Gelişi güzel. Şöyle kıl biberlerimi de doğradım. Şöyle bir tane de kırmızı domates. Kıymam hala soğanım bir tarafta kavruluyor arkadaşlar. Onlar biraz kavrulsun. Hemen ben de sizi tencerenin başına alacağım. Evet, şöyle onları da küçülttüm. Hemen şöyle tencerenin başına geçelim. Kamera sıkıştı. Evet, şöyle. Evet, tencereyi önüme alayım. Ben uzağa koymuştum. Hemen şöyle tenceremi aldım. Evet. Kıyma donmuş kıymaydı da anca çözüldü. Evet. Biraz daha şöyle güzelce. Bakın domateslerim çok güzel. Şöyle dursun. Evet, şöyle kıymam, soğanım güzelce kavruldu. Kendisi domates olduğu için domates salçası koymayacağım. Biber salçası koyacağım arkadaşlar. Şöyle bir kaşık. Şöyle domates, biber salçamı da biraz yağda kavurayım. Evet. Şöyle yağ tadını alsın, çiğliği geçsin. Hemen şuraya doğradığımız bir domatesle 2-3 tane kıl biberimizi de içine koydum. Hafif şöyle karıştırdım. Domatesler, biberler iyice ölmeden üzerine hiç karıştırmayacağım. Yavaş yavaş kendi suyunu bıraksın. Domateslerimi de yeşillerini de koydum. Evet, şöyle bir kaşık tuz attım. Evet, karabiberimi şöyle toz biberimi de koydum. Kapağını da örtüp bir 10 dakika şöyle kendi suyunda bir demlensin. Sonra suyunu, pirincini vereceğim. Evet.
Şöyle domateslerimi güzelce yağın içinde şöyle bir kavurdum. Direkt su tadı olmasın. Hafif böyle kavurursanız bütün sebzelerde, yemeklerde daha lezzetli oluyor. Şöyle güzelce kavurdum. Hemen şöyle 2-1,5 yemek kaşığı kadar pirincimi aldım. Evet arkadaşlar. Yemeğimi pişmeye bırakıyorum artık. Evet, yemeğim pişmiştir artık. Şöyle bakın, lokum gibi. Hemen bir tane tabakta size göstereceğim arkadaşlar. Mis. Sıcak sıcak şöyle hafif meyhoş olur. Sanki böyle limon sıkmışın, yani pırasa yer gibi. Ama çok lezzetli. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şöyle bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.